Garantiye bakmıyorum. Oo, UAZ çıktı. UAZ çıktı, işte bu. İşte bu. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere seri haline getirdiğim 63 premium sandık açılımını yapacağım. İlk önce sandıklara bakalım. Normalde açmayacaktım premium'u. Sadece istediğim tek şey UAZ. UAZ deseni. Başka hepsi boş benim için. Yani efsane öğe gelse de boş. Destansı. Şu desen nasıl? Güzel değil. En kötü ihtimalle M24 çıksın yeter. Ama UAZ diyorum sadece. UAZ için açacağım. İlk önce tek tek açacağım. Ne zaman çıkarsa o yüzden durmak için. Premiumlar boşa gitmesin. Şuradan. Bismillah. Bir geldi. Kapat. Garanti olmadan ikinci setimiz. Bir daha. Boş. Vardı. Bu da vardı. Düzgün bir şey çıktı. Hadi UAZ. Paraşüt çıktı. Hala garantiye çıkmadı onda.
Onu da açayım. Herkese çıkan el bombası. Gönder. Onu da açıyorum. Var. Var. Aynısı çıktı zaten. Bu ne ya? Kapat. Bunları da tek tek açayım. Ne çıktı? Tek seviye. Boş. Hadi Oğuz ya. Çık bana. Son 4 tane. Hadi Oğuz. Garanti yok. Son 2. Garantiye bakmıyorum. Oo, az çıktı. Az çıktı. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Vay be. İşe yaradı. <laughs> Sonunda beklediğim şey. Hemen envanter. Hemen araca geleyim. Araca bak ya. Hay be. Umutsuzdum ama bana çıktı gerçekten. Başka bomba deseni çıktı. Ama şunu kullanacağım yine. Paraşüt deseni çıktı. Şu yeni geldi. Sonra 3 tane set mi geldi yeni? Şu geldi. Şu geldi. Şu benim zaten. Demek ki aynısı çıkmış. Şu kask yeni geldi. Şuradan şu başlık geldi. Kalsın şimdilik, süreli bir şey yok zaten. Araca bak ya. Şimdi malzemeleri açayım. Sonra yine bakacağım. Araca. Onu da açalım bunun şerefine. Süreli. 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 Bir onu da açalım. Süreli. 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 Boş. Kaç oldu? 83. 84. 86 diyor. 89, 90.
93. Son iki tane. Yine süreli. Son sandık. Süreli. Bunlar daha önce premium'a geldiği için o zaman da açmıştım. Bana şu bizon deseni geldi. Şu an bende var bizon deseni. Bir de şu paraşüt var. Bir sürü tava desenim var. Ne çıksa kask güzel görünüyor. Çanta idare eder. Maske olmasa da olur. Ama kesin bana şu aşağıdaki şu saçma şey kesin çıkacak bana. Aynısı çıktı geçen, aynısı. Bu sefer burada şanssızlık yaşadık. Buradan şunları alalım. Envantere gelelim. Şuradan parçala. Hep boş şeyler geldi ya. Bu sandıklar bitmeden yine sandık açılımı yapacağım. Sırf şu emoji için bu sandıklar bitmeden 14 gün içinde 33 tane daha açacağım. Yani 20 tane daha toplamam lazım. Toplamazsam da AG'den harcayacağım. Aracımıza bakalım. Önceki araçları göstereyim size başta. En yukarıda Uaz var. Şu yeni geldi. Araç efsane. HD olmadığı için bende kötü gözüküyor. Ama sizde iyi gözükür. Tahminen. Pick-up'ta desenim yok. Sedan'da bir tane şu araç var. Motosiklette. Şöyle iki tane araç desenim var. Şu bir etkinlikten gelmişti. Şu da sezonda gelmişti. 13. sezon. Şurada 3 tekerlekli motorum var. Premium'dan geldi.
Şurada buggy var. Klasikten geldi. Bir sürü silah desenim olduğu için şu an sadece araç desenleri toplamak istiyorum. O yüzden araç desenleri benim için çok önemli. İstekler geliyor sürekli. Video bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim almak için de çan simgesine tıklamayı unutmayın.